Merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz destek ve hareket sistemi. Destek ve hareket sisteminde üç tane dokumuz var arkadaşlar. Kemik doku, kıkırdak doku ve kas doku. Bu bölümde öncelikle kemik dokudan bahsedeceğiz. Arkadaşlar kemik doku dediğimiz e, dokuda embriyonik dönemde iskelet kıkırdak yapılıdır. Daha sonrasında bu kemikleşme artıyor ve kemik doku oluşuyor arkadaşlar. Yani ilk doğduğumuzda embriyo zamanında e, iskelet kıkırdak yapıda, hatta ve hatta arkadaşlar e, doğumdan sonra bile bir süreç arkadaşlar daha çok e, kıkırdaksi bir yapı, e, sıvı bir yapıda olduğu biliniyor. Özellikle beyin dediğimiz bıngıldak bölgesinde. Şimdi arkadaşlar kemik doku hücrelerine değinecek olursak osteosit dediğimiz hücreler var. Onun dışında osteoblast ve osteoklastlar da var ama sizin bilmeniz gereken osteositler arkadaşlar. Osteositler kemik dokunun hücreleridir ve onun dışında hücreler arası maddesi de oseindir. Peki osein nelerden oluşuyor? İnorganik maddeler ya da organik maddelerden oluşuyor. İnorganiklerden kasıt tabii ki kalsiyumdan bahsediyoruz. Kemik gelişiminde önemli bir görev üstleniyor. Fosfor ve sudan bahsediyoruz. Şimdi osteositler e, nerede bulunuyor? Lakün denilen kemik boşluklarında bulunuyor. E, ve onun dışında kemiklerin dışında periost denilen bir kemik zarı var arkadaşlar. Dış kısmı kemiklerin. E, bu da enine büyümesini ve onarımını sağlıyor. Ayrıca kemiklerin beslenmesini de sağlar arkadaşlar. Periost dediğimiz yapılar. E, kemiğin boyuna uzamasını sağlayan epifiz plağıdır. Kemiklerin enine e, uzamasını sağlayan arkadaşlar, daha doğrusu enine büyümesini sağlayan periost, boyuna uzamasını sağlayan epifiz plağı olarak adlandırıyoruz. Peki kemik dokunun görevleri nelerdir? Sizin de bildiğiniz şeyler aslında vücuda şekil vermek, desteklik sağlamak, kas ve eklemlerle birlikte hareketi sağlamaktır. İç organları koruyor. Ayrıca kan hücrelerini üretiyor ki sarı ilik ve kırmızı ilik dediğimiz kısımlar arkadaşlar. Onun dışında mineral depolu e, deposu olarak da adlandırılabilir diyoruz kemik doku için. Kemik doku çeşitleri nelerdir peki? Sıkı yani sert kemik doku ve süngerimsi kemik dokudan oluşuyor arkadaşlar. Ee, sıkı yani sert kemik dokular uzun kemiklerin iç kısmında bulunurken kısa, yassı ve düzensiz şekilli kemiklerin uç kısımlarında bulunuyor arkadaşlar. Ee, ve bu e, sıkı kemik dediğimiz dokuda arkadaşlar, yani uzun kemiklerde bulunanlarda arkadaşlar sarı ilik görülüyor. Sarı ilik tam bu bölgede bulunuyor uzun kemikli yapılar için. Diğerlerinde, diğer kemiklerde arkadaşlar sarı ilik kesinlikle ve kesinlikle bulunmuyor. Sadece uzun kemiklere ait bir süreç. O da e, sert kemik dokunun içerisinde yer alıyor. Yine bu sert kemik dokunun içerisinde arkadaşlar enine uzanan Volkmann kanalları ve boyuna uzanan Havers kanalları bulunuyor. Bu kanallardan tabii ki kan damarları ve sinirler geçiyor. Süngerimsi kemik doku için ise arkadaşlar uzun kemiklerin uç kısmında, bu sefer uç kısmında arkadaşlar, yani dış kısmında, kısa, yassı ve düzensiz şekilli kemiklerin iç kısmında bulunuyor diyoruz. Boşluklu bir yapıdadırlar. Bu boşluklar kırmızı kemik iliğiyle doludur.
Şimdi bütün kemiklerde kırmızı, e, kırmızı kemik iliği var. Ama sarı kemik iliği sadece uzun kemiklere özgü bir durum. O da sert kemik dokunun içerisinde yer alıyor arkadaşlar. Yapıları gösterecek olursak şu uzun kemik yapısı arkadaşlar. Ee, uzun kemik yapısında gördüğünüz gibi uç kısımlarda süngerimsi kemik kısım var arkadaşlar. Daha demin bahsettiğimiz gibi ki burada da yazıyor zaten. Ee, kırmızı kemik iliği var. Yine süngerimsi dokunun yapının içerisindedir arkadaşlar. Epifiz plağını görüyorsunuz. Boyuna uzamayı sağlayan yapıdan bahsediyoruz. Onun dışında ilik kanalı var ki ilik kanalının içerisinden sarı ilik geçiyor arkadaşlar. Ee, yine şurada kaplama yapısı var ki kemik zarı olarak adlandırdığımız kemiği besleyen periost var. Ve sıkı kemik de yine bu iliğin bulunduğu kanal üzerinde arkadaşlar. Tabii ki eklem kıkırdakları da e, kemiklerde mevcut. Şimdi sert kemiği yapısını gösterecek olursak arkadaşlar, sert kemiğin uç kısmını e, tabii ki e, süngerimsi kemikler var şu bölgelerde, uç kısımlarda. Havers kanalı boyuna uzanan kanallardan bahsetmiştik arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Havers kanalları bunlardı. Şunlar boyuna uzanan, enine uzanansa arkadaşlar Volkmann kanallarıydı. Ve bu kanallardan tabii ki kan damarı ve sinirler geçiyor demiştik arkadaşlar. Periostu yine görüyorsunuz. Kemik dokunun iç kısmı, e, yine kemik hücresi ortada bulunan kısımlar osteositler, yani kemik hücresi dediğimiz. Boşluklar da lakün olarak adlandırılıyordu. Şimdi arkadaşlar kemik çeşitlerinden bahsedecek olursak kemik çeşitlerimiz nedir? Uzun kemikler var, kısa kemikler var, yassı kemikler var, düzensiz şekilli kemikler var. Uzun kemikler önemli arkadaşlar çünkü uzun kemiklerde sadece sarı ilik bulunuyor demiştik. Kol ve bacaklarda bulunuyor arkadaşlar. Baş kısmı ile gövde arasında epifiz plağı olduğunu ve bu e, kemiğin büyümesini sağladığı ki boyuna büyümekten bahsediyoruz. Yine burada e, sarı kemik iliği var ki sarı kemik iliği nerede bulunuyordu? Sert doku yapı içerisinde, yani iç kısımda bulunuyordu arkadaşlar. E, sarı kemik iliği ve geçtiği ilik kanalı sadece uzun kemiklere özgü bir durum diye söylemiştik. Süngerimsi doku ise uçta ve kırmızı ilik bulunduruyor demiştik. Aynı durum e, kısa kemik, yassı kemik ve düzensiz şekilli kemik için de geçerli. Yani kırmızı ilik bulundururlar ama sarı ilik bulunduramazlar. Ama kırmızı iliğin bulunduğu yerler tabii ki farklı. Mesela burada arkadaşlar kırmızı ilik, e, uzun kemiklerde kır, kırmızı ilik arkadaşlar uç kısımda bulunurken diğer kemiklerde iç kısımda bulunuyor diye belirtmiştik. El ve ayak bilek kemikleri arkadaşlar kısa kemiklerdir. Yassı kemikler kafatası, kaburga, kürek e, ve kalça kemikleri dört K kuralı, yani yassı kemikler olarak adlandırılıyor. Düzensiz şekilli kemikler omurlar veya e, bazı yüz kemikleri düzensiz şekilli kemikler olarak adlandırılabilir tabii ki. <coughs> Şimdi arkadaşlar not olarak almışız buraya yine tekrar. E, burası önemli olduğu için devamlı söylüyorum. Kırmızı kemik iliği, sıkı kemik doku, süngerimsi kemik doku ve periost tüm kemiklerde ortak bulunuyor ama e, sarı ilik ve ilik kanalı sadece uzun kemiklere ait bir durumdan bahsediyoruz arkadaşlar.